Enis Kirazoğlu. Enis Kirazoğlu'nu severim. Oyun çıkardı biliyorsunuz. Türk oyunu.
Sonunda uzun zamandır üzerine
İzleyeceğiz. Bu son oyun değil mi? 19 saat önce. Tamam, aynen. Enis Kirazoğlu'nu çok seviyorum. Abone olayım. Seviyorsam abone olayım. <laughs> Ama diğer kendi hesabımda aboneyim de bu hesapta abone değilmişim. Bu hesaptan da abone olalım. Okey. Şimdi bunu şöyle de açarsan sevinirim. Alamadım. Hala premium alamadım. Kusura bakmayın. Alacağız.
Bayım, 10 dakikadır bekliyorum. Bana yardım edin lütfen. Halledeceğim.
Çözemedim premium işini. YouTube premium alacağım.
Sonunda uzun zamandır üzerine çalıştığımız
Şimdi hayatımı kaydıran oyun Anomaly Agent çıktı. PC, Xbox, Switch, Steam Deck. Enis Kirazoğlu'nun Anomaly Agent'ı. Bu arada PC'ye, Xbox'a, Switch'e ve Steam Deck'e aynı anda çıkış yapabilmek her baba yiğidin harcı değil. Öncelikle sırf bu yüzden tebrikler. Onun dışında bugün oyun oynayacağız. Objektif yorumumu yapacağım. Bir videoya bakalım ne paylaşmış, izleyelim.
bizim için büyük, sizler için küçük bir oyun olan Anomaly Agent çıktı.
Bizim için de büyük.
Şu anda Steam'de ve Xbox'ta oynanabilir durumda. Switch'te de Japonya ve Kore'de açılmış durumda.
Güzel.
Avrupa ve Amerika'da da bu saatlerde açılacak.
Okey.
Nintendo'da her yer aynı anda açılmıyor çünkü.
Neden Switch'te Asya'ya öncelik veriyorlar acaba?
Switch'te de Japonya ve Kore'de açılmış
Japonya ve Kore. Neden öyle?
durumda. Avrupa ve Amerika'da da bu saatlerde açılacak. Nintendo her yer aynı anda açılmıyor çünkü. Yani ben hayatımın çok az döneminde böyle stres olmuşumdur ki stresle iyi başa çıkabilen insanım diye düşünüyordum.
Hemen cevabını verdim.
Her yerim kaşınmaya başladı. Oram buram bir şeyler atmaya başladı falan. Yani hayatımın en berbat <laughs> dönemini geçiriyorum şu anda.
<laughs>
Şu oyun artık çıksın derdindeyim yani. O kadar heyecanlıyım ki çünkü anlatması çok zor.
Normal. Niye?
Neden çok zor şunu söyleyeyim. Acayip bir baskı, stres unsuru haline geldi bu durum.
Heh.
Çünkü normalde biz bu oyunu geliştirmeye karar verdiğimizde sene 2019 falandı. Tabii direkt eyleme geçemedik.
Okey.
Ama denemeler yaptık, uğraştık. Bir 6-8 ay falan bir şeyler denedik yani.
Okey.
Ne
Bu arada oyun ekranda görmüş olduğunuz gibi side scroll bir oyun. Yani bak ben getirdim buraya Baba Yadigar'ı. Bunda Hercules vardı. Hercules. Herkül. Bunda bir Herkül oyunu vardı. 10 numaraydı. Ondan bilgisayardaki Jazz Jack Rabbit'e, bugün Deniz Kirazoğlu'nun oyununa gerçekten inanılmaz merak ediyorum. Oynayacağız bakalım, güzel gözüküyor. Side scroll platform, let's go.
olur ne biter falan diye. Tabi o zaman şunu düşünmüyorsun abi, ben bu oyunu duyurduğumda çok fazla insan bakacak, çok fazla insan ilgi gösterecek falan diye düşünmüyorsun. Kendi aramızda bir şeyler yaparız, bakalım nereye gider mevzu falan diye düşünüyorduk. Fakat yaptıkça geliştikçe tabii benim YouTube kanalında hani sağ olun ilgi gösterdikçe oyun da beklediğimin çok üzerinde bir ilgiyle karşılandı.
Yok.
Gerçekten bu kadar ilgi göstermesini beklemiyordum.
Alır alır. Alır.
Çünkü hani bu bir AAA oyun değil, AA oyun değil. Yani bildiğin bağımsız bir oyun.
Tekmil Fava Tier 3 birinci yılımız kutlu olsun. Çok teşekkür ederim.
Çok fazla bu türde insanların Türkiye'de oyun oynayıp oynamadığını da bilmiyorum.
Nice yıllar abi.
Hani oynamadığını varsaymıştım ben.
Hoş geldin.
Ama o kadar fazla ilgi oldu ki hani hem beni sevdiğinizden hem belki proje hoşunuza gittiğinden bilmiyorum. Bir bu baskı geldi lan, sanki God of War yayınlıyorum da veya ne bileyim işte Cyberpunk'ın yeni oyunu falan geliyor da öyle bir baskı hissediyorum üzerimde. O yüzden acayip heyecanlıyım. Oyun çıksın, millet ne diyecekse desin, baksın, oynasın, keyif alsın istiyorum tabii ki de. Ve benim üzerimdeki baskı da bugün itibariyle kalkmış olacak diye umut ediyorum. Ya şunun altını özellikle çizmek istiyorum ama Türkiye fiyatını olabildiğince aşağı tutmaya çalıştım.
Deal, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Fakat biliyorum ki bazı insanların bütçesini aşacaktır. Çok normal abi, anlayabiliyorum bunu tabii ki de. Ya maalesef
Oyun bu arada, ben ekranı da vereceğim. Durdurdum videoyu ama oyun bu arada inanılmaz uygun. İnanılmaz uygun. TR Steam 4 dolar. TR Steam 4 dolar. Ben bu oyunun, şimdi şunu yapalım. 4 dolar kaç TL?
Bu oyun pahalı falan değil. Size hızlıca bir Enis Kirazoğlu matematiği yapayım. Tamam mı? İki kahve, bir dürüm döner. Hatta bir dürüm döner daha pahalı. Kaç saat oynarsın bu oyunu? Bakacağız. Yani o kadar saati 121 liraya böldüğünde zaten bu oyun çok ucuza geliyor olacak yani.
Ekonomik olarak süper bir durumda değiliz yani. Eğer durumunuz zordaysa, cebinizde az bir şey varsa sakın almayın abi. Destek olmak için almaya çalışacaksanız almanıza gerek yok, onu söylemek istiyorum. Yani bütçeniz yoksa ama destek olmak için hala daha sağdan soldan bir şey bulup almaya çalışıyorsanız öyle bir şey girmeyin lütfen.
Wishlistleyin. Wishlistleyin Steam'den.
Öyle bir şey istemiyorum yani. Teşekkür ederim öyle bir şey düşünmeniz için. Yani ben kimsenin ahını alarak oyun satmak istemiyorum. Onu söyleyeyim. Tabii ki de oyunum çok satsın, çok oynansın, çok sevilsin isterim.
Yok canım, ne alakası var?
Ama bunu böyle insanlara zorla boğazından aşağı al lan bunu falan gibisinden bir şeyle yapmak istemem.
Server'e çok teşekkür ederim. Tier 1 8. ayımız kutlu olsun.
Şimdi oyunla ilgili konuşacağım birkaç bir şey olacak ama önce süreci anlatmam lazım. Oyunu geliştirirken iki kere sil baştan giriştiğimiz yerler oldu yani. Bir sildik, bir daha yaptık falan. Şirketleşene kadar bunu akşamları baktığımız çok an oldu.
Allah Allah.
Yani bir yıl boyunca neredeyse mesai sonrası baka baka çalıştık. Bir tasarımcımız vardı, gitti, tasarımcısız kaldık. Sonra bir tasarımcı bulduk. Onlar da part time'dı, oldu olmadı falan derken yani böyle bir açıkta kaldığımız bir dönem oldu.
Okey. Okey.
Sonra şahane bir tasarımcımız geldi, ekibe işleri toparladı. Ardından şahane bir başka tasarımcı daha geldi.
Güzel gözüküyor bu arada.
O da işleri toparladı falan derken son düzlükte inanılmaz çıkış
Artwork güzel gözüküyor. Oyunun artwork'ü çok güzel duruyor bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bence güzel. 5-6 saat oyunun süresi öyle mi? 5-6 saat için 120 lira bence güzel bir tecrübe.
yakaladık. Oyunu belli seviyeye getirdikten sonra tabii duyurmak istedim sizlere. Bahar aylarında da duyurdum. Artık hani biraz gösterebileceğim seviyeye geldiğini düşündüğüm anda duyurdum. Duyurduktan sonra aşırı şok oldum çünkü ciddi anlamda büyük bir destek aldı oyun.
Pew Pew Games.
Konuşuldu, paylaşıldı, çok fazla pozitif şey söyleyen oldu. Gerçekten çok beklediğim üzerine bir geri dönüş aldım ki o dönem konuştuğum insanlar bunu yakından bilecektir. Yani benim beklentimin 10 katı üzerinde bir geri dönüş oldu. Sonrasında süreç ilerledi, biz oyunu geliştirdik abi. Ağustos gibi de falan oyunu test ettirecek aşamaya gelebildik. Yani artık oyunu gerçek anlamda oyuncular oynasın, ne düşünüyorlarsa söylesinler diye bir test grubu oluşturmaya çalıştık. Yani test grubu şundan önemli abi. Biz hani o kadar zamandır içindeyiz ki artık bir şey yapınca ne yapıp ne ettiğimizi anlayamıyoruz.
Oldu mu olmadı mı anlamıyorsun tabii ki de.
Yani hani iyi gibi geliyor ama iyi mi? Ben anlıyorum bunu ama başkası bakınca anlayacak mı? Ya bunları test ettirmen gerekiyor. Tester olmadan, test grubu olmadan hiç halt olmuyor bu oyun <laughs> sektöründe. Yani hani eğer bağımsız bir oyun geliştiriciyseniz, bağımsız oyun
Çok güzel bir işmiş gibi gözüküp bence çok kötü olan bir iş bu arada. Bu testerlar var ya, oyun testerları. İnanılmaz berbat bir iş bence. Saatlerce oyun oynuyorsun. <laughs> Ve istemediğin bir oyunu da oynayabilirsin yani. Sevmediğin bir oyun. Bana mesela Witcher 3 oynatsalar ben çıldırırım herhalde saatlerce.
geliştiricisi olmaya adaysanız muhakkak bu test işini düşünün abi. Test işini böyle bir şey yapmayın, kenara atmayın. Çünkü ciddi anlamda aklınıza gelmeyen bir sürü detay çıkmaya başlıyor. Biz yaz aylarında abi sağdan soldan fikrine güvendiğimiz insanlardan bir test grubu oluşturmaya çalıştık. Aldığımız test geri dönüşlerinden de ne yapacağımızı belirlemeye çalıştık. Çok güzel geri dönüşler aldık.
Okey.
Çok pozitif ve çok yapıcı yorumlar da aldık. Mesela o dönem gördüğüm bir yorum hakikaten gözlerimi ufaktan böyle bir nemlendirdi.
Umudum var. Bence güzel. Güzel çıkmıştır bu oyun.
Çünkü okuyunca çok garip hissetmiştim. Ağustos ayındaki build'ı yolladığımızda biri şey yazmıştı.
Umutluyum.
Oynadığım en iyi 3 Türk oyunu arasına sokarım yazmıştı mesela. Onu görünce, çünkü bir şey yapıyorsun ya, hani sonucunu göremiyorsun. Acayip böyle bir şey oldum lan. Hani duygulandım lan yani.
Birincisi Mount and Blade mi ne?
Cory Barlog vardır, God of War'un meşhur yönetmeni. 2018'de God of War oyunu çıktığında bir otel odasındadır böyle ve incelemelerin ne olduğunu merak ediyordur. İncelemelere bakar bakarken de kendini kamera kaydına alır. Adam fikri yok ne gelecek yani ve 94 ortalamayı görünce adam böyle bayağı bildiğin gözyaşlarına boğuluyor yani çünkü 5 yıldır çalışıyor üzerine.
Vay be.
Ve onun böyle binde biri duygusal bir şey yaşadım yani Ağustos'un test sürümünden. Tabii ki de hani bazı şeyler de böyle panik yaptırdı ya, biz bunu düşünmemiştik, buna ne yapalım falan dediğimiz şeyler oldu. Yani her şey böyle alkışlar, güllük gülistanlıklar falan değildi. Genelde bizim oyun türüne aşina insanlara test ettirdik. Oyun türüne aşina insanlardan dışarı çıkmaya başladığımızda farklı isteklerde bulunanlar oldu. Daha geniş test gruplarına gittiğimizde çok değişik geri dönüşler de aldık. Bazıları hiç rasyonel değil, yapabileceğimiz bir şey yoktu. Yani mesela 30 tane boss olsun falan gibi böyle fantastik, ütopik geri dönüşler vardı.
O ne be? O, öyle bir geri dönüş olabilir mi ya?
Lan ben de isterim olsun da.
30 tane boss olsun ne demek? Bence de bu hiç rasyonel değil.
Nasıl olsun oğlum yani? İşte o düşman oradan bilmem ne yaparken şu şuradan şu.
Yok olur yaparsın da yani.
Ya kardeşim tabii güzel şeyler bunlar. Keşke olsa.
Ne alaka?
Mesela grafiklerimiz keşke Crysis gibi olsa. Anlatabiliyor muyum yani? <laughs>
Buna da katılmıyorum bu arada. Grafiklerin illa Crysis gibi olacak diye bir şey yok. Abi bak. Tekrar ben yayıncılığa başladığım günden beri söylüyorum. Tamam, tekrar tekrar söylüyorum, gene söyleyeceğim. Minecraft o grafikleri çok kötü oyun ben nasıl? Hayır, Minecraft'ın grafikleri kötü değil. Minecraft'ın sanat anlayışı öyle. O başka tarzda bir artwork. Pixel art yapıyor. Pixel art'ta bir oyun yapmayı tercih etmiş. Onu yapmış. Grafiği kötü değil. Tam tersine Minecraft'ın grafikleri çok iyi. Sadece sen o sanat stilini sevmiyorsun. Anladın mı? Bu kadar basit. Yani sen örnek veriyorum Fortnite tarzı grafikler seviyor olabilirsin. Biri de PUBG tarzı daha böyle realistik bir şeyler gerçek gözüksün. Texture'lar böyle olsun diyebilir. Diğeri der ki hayır abi ben Pixar tarzı grafiklerden hoşlanıyorum. Böyle olsun diyebilir. Bu kadar.
Bazı şeyleri mesela nasıl tepki vereceğini bilemiyorsun. Ya bunu insanlar bekler mi? Eminim ki Türkiye'den sırf merak ettiği için abi veya bana destek olmak istediği için veya benden ne çıkmış, bizden ne çıkmış ona bakmak için oyunu alacak bu türler arasında olmayan pek çok oyuncu olacaktır diye düşünüyorum.
Contentimi baltalıyor.
Ya ben türü seven insanların bizim oyunu seveceğini düşünüyorum ama türü sevmeyen insanlar nasıl bakacaklar onların yorumlarını da çok merak ediyorum. Her hafta gelip oyunu test ettirdiğimiz, oyunu nasıl yurt dışında acaba daha fazla ses getirir şekilde duyurabiliriz diye tartıştığımız ortamdayım şu anda da.
Burası şey miymiş?
Haftada bir buraya geliyorum, burayı kullanıyorum misafir olarak.
Pew Pew Games mi burası?
İnsanları bezdiriyorum, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, oyunumu oynamadım mı diye. Baturan Bey de burada bu arada. Bana eşlik ediyor kamera arkasında.
Merhabalar.
Baturan Bey, ben oyunun key'ini gönderdim. Kendisi oyunun erken sürümlerini oynadı. Yeni sürümlerini de test etmesini istedim. Şu an ne oynuyorsun Baturan?
Prince of Persia The Lost Crown oynuyorum.
Onu da oynayacağız.
İşte gördüğünüz üzere ekibimizden biri kendisi.
Onu da oynayacağız. Mükemmelmiş öyle diyorlar.
<laughs> Prince of Persia Lost Crown oynuyor. Allah senin belanı verecek demek istemem.
Prince of Persia'nın yeni oyunu çok iyiymiş abi.
İşte oyunumuzun ne kadar satacağını buradan da görmüş olduk.
Onu da oynayacağız.
Prince of Persia, haddini bileceksin oğlum. Anomaly Agent için mi çalışıyorsunuz? Evet. Yalan söylüyorlar. Siz de Prince of Persia oynamıyorsunuz değil mi?
Prince of Persia The Lost Crown oynuyorum.
<laughs>
Burası da mesela benim ilk yapıldığında bu bölüm zorlandığım bir yerdi. Tabii sonradan oynuyor oynuyor yani herkesin şeyini öğrendim.
Ben mesela çok merak ediyorum. Zorlanacak mıyım oyun oynarken?
Bak şu mesela şurada dar alanda kullanmaya bayılıyorum şunu. İşte dedim ya test sürecindeki isteklere baktık falan diye.
Oyun zor. Okey.
Fakat biz o dönemde abi oyunu fiilen iki kişi geliştiriyorduk.
Bakacağız. Göreceğiz.
Ben zaten kod yazmıyorum.
Bakacağız.
Furkan'da Pınar vardı. Bir tasarım tarafına bir kod tarafına bakıyordu. Furkan tek başına zaten kodlarını yazdı.
Aa, kardeşiyle beraber mi yapmışlar?
Sonra üçüncü bir arkadaşımız da o süreçte dahil olmuştu bize tasarım tarafındaki işleri hızlandırması için yani. Hani daha yeni 3 kişi olduğumuz dönemde o. Hani gücümüz yetmiyordu açıkçası daha fazlasını, daha şeylerini yapmaya. Yine de bu acayip katkı sağlayan sürecin ardından demo sürecine geçmeye başladık. Yani oyunda ne yapacağımıza karar verdik. Dedik ki bunu artık bir demoya sokalım.
Yiğit diyor ki Veno konu dışı ama merak ediyorum, bu Twitch'te kalacak mısın?
Demo sürecinde insanların görebileceği bir kısım olması gerekiyordu. Fakat şöyle bir problem vardı. Demo nasıl olacaktı lan? Yani bir oyunun demosu nasıl olmalı? Oyun yapmak başka bir şey olabilir. Demo yapmak da başka bir sanat. Şimdi ilk aklımıza gelen şey şu oldu.
Konuşuruz Yiğit.
Demoya full özel bir şey mi hazırlasak dedik. Fakat baktık ki abi onu yapmaya kalkarsak oyunun normal çıkışını 2 ay erteleyeceğiz. Çünkü demo yapmak da başlı başına bir iş yükü. Dediğim gibi bir tane coder var.
Evet doğru.
O da Furkan işte yani. Aynı anda hem demoyu hazırlayıp hem oyunu yapamayacağı için oyunu kenara koyacak.
Hı hı.
Demoya geçecekti. Zaten oyunu çıkartmayı planladığımız ay Kasım sonuydu. Kasım sonuna yetişemeyeceğimiz az çok belli olmuştu. Demoya da full fokus yoğunlaşırsak oyunun normal çıkış tarihini de üzerine bir daha ertelememiz gerekecekti ki artık erteleyecek gücümüz de kalmamıştı. O zaman dedik eldeki malzemeden bir şey yapacağız. Önce dedik oyunun ortasından mı bölümler koysak? Hani ben kendim de çok fazla demo sürümü oynadım bu arada. Test sürümü oynadım. Hani firmalar çağırdılar, oyunlarını oynattırdılar. Ve orada şöyle bir problem var abi. Bugüne kadar herhalde bir 50 oyunu falan demo sürümü, test sürümünü oynamışımdır özel gösterimlerde
Bilmediğim için soruyorum, merak ettim. Şöyle bir şey yapamıyor musun? Mesela oyunu tasarlıyorsun, tamam mı? Video editing gibi tam böyle atıyorum oyunun bu bölümünü kat, dosyaya save, export, işte bilmem ne, execute et, launcher'ını oluştur, exe'sini oluştur. Tamam, bu buraya kadar bir oyun yap deyip onu kaydedip çıkışını alıp o oyunu oynattıramıyor musun? Hani böyle bir şey yok mu yani? Demo yapma da oyunu yaptığın yerine kadar, ama belki oyunu başlangıçtan sona doğru yapmıyordur da böyle build diyordur. Hani birazcık sonundan bir şeyler, birazcık başından bir şeyler. Oranın tekstürleri, buranın kodları falan filan. Belki bilmiyorum. Olmuyor olabilir.
vesairelerde falan. Belki 100 oyun bile olabilir. Böyle özel sürümler denettiklerinde genelde oyunun ortasından verdiklerinde oyuna girmek çok zor oluyor. Çünkü hani karakter belli bir build'de oluyor. Karaktere adapte olamıyorsun. Oyunun tam mekaniklerini anlayamıyorsun. Yani ortasından girdiğim bu oyunlar beni biraz koparıyor böyle ve bu yaşadığım problemi bizim oyuna yaşatmak istemedim.
Yok, ortasından bence de olmaz da.
O yüzden dedik ki abi ortasından başlamayalım çünkü insanlar garipseyebilir.
Doğru.
Özel bir challenge modu yapalım dedik. Hani düşmanlar böyle spawn olsun, onları dövelim falan filan. Ulan o zaman da millet oyunun hikayesi challenge modu gibi bir şey zannedecek diye ondan da vazgeçtik.
Mantıklı.
Oyunun başını koyalım madem dedik.
Yani.
Koyduk da abi. Baktık bir alışma eşiği de var. Oyuncu oyuna girebiliyor okey ama oyun nasıl özelliklerini hiç görmeden de demoyu bitirecek miyiz?
En mantıklısı.
Nasıl olacak bu? Çünkü oyunun başı başı yani.
En mantıklısı.
Oyunla ilgili böyle asıl dikkat çekici kısımları ne kadar gösterebileceğiz? Bu kez de millet diyecek ki bu ne lan, bu mu? Bu yüzden genelde bu tarz oyunlarda çok tercih edilmeyen, yani ben pek tercih edildiğini görmedim. Eden vardır muhakkak. Bir yöntem seçtik abi. Demoyu normalden daha uzun tuttuk. Bununla ilgili de bayağı yorum gördüm zaten. Demoyu fazla uzun yapmışsınız diye. Hak veriyorum, evet normalde olması gerekenden biraz daha uzun ama ben yorumları çok merak ediyordum.
Okey.
O yüzden özellikle gösterebildiğimiz kadar gösterelim ama ipin ucunda çok kaçırmayalım kafasında koyduk. Bazı bölümlerin yerini değiştirdik, bazılarını attık falan, demoyu saldık en sonunda. Ve demo süreci ilk heyecanlı geçen kısımlardan bir tanesiydi benim için. Gerçekten acayip merak ettim yani, yorumlara baktım, izlediğim yayıncılar oldu, oynarken neler rahatsız etti, neler keyif verdi, onları not aldık kenara, ne isteniyor, ne istenmiyor vesaire vesaire, her şeyi not almaya
Daha ne? Kimi izlemiş da? Nasıl ya? Daha bugün çıkmadı mı oğlum bu oyun?
Dün çıkmış. Tamam. Kim oynadı ya?
Joystick olabildiğince. Evet, burada genç bir arkadaşımız var. Kerem. Fikirlerini çok önemsediğim bir arkadaş. Çünkü bu türü çok oynamış bir insan. Oyunun ilk bölümündesin hala. Gördüğünüz gibi o kadar uzun süredir oyunu oynuyor ki hala ilk bölümde.
Demosu önce çıktı böyle.
Tekrardan loop almış yani. İlk bölümde de canı şu kadar kaldı.
Panda falan oynadı.
<laughs> Biraz ben izlersem evet öldü.
Anladım, okey.
Bu arada biz kendi yaptığımız testlerde, yani demodan önce yaptığımız testlerde akıcılıktan güzel puanı almıştık yani.
Okey.
O açıdan memnundum.
Ya ben mail atacaktım da unuttum ya.
Hani oyuncu oyundan 10 üzerinden 10'luk bir keyif almasa bile oynamayı bırakmıyordu yani.
Onu yetişemedim yani.
1,5 saatlik bir sürüm atıyordum mesela.
Çok fazla iş vardı.
Direkt bitirebiliyordu ve bitirirken çıkma isteği hissetmiyordu. Sinirini bozan, bilmem ne yapan çok sahne görmüyordu ki bu istediğimiz bir şeydi aslında. Demoda da bu durum olacak mı dedim ve bu durumun korunduğunu gördüm. Hoşuma gitti yani. Demoyu 40 bin kişi oynadı ki bu da çok yüksek bir sayı gerçekten.
Boss mu bu?
O da güzel motive etti ama tabii full sürüm başka, demo başka. Demodaki aldığımız geri dönüşlerden sonra en çok şikayet eden konuları şöyle bir masaya ser. Şimdi bazı şeyler vardır abi. Bazı insanların belli istekleri vardır. Görürsün dersin ki ulan bunu yapsak güzel olur ama bunu yapacak zaman yok. Yani evet görünce hoşuna gider ama hakikaten o zamanı bulamazsın yani yapacak. Ama bir de bazı şeyler vardır. Birden fazla kişi tarafından söylendiğini görürsün. Onları ayrı bir dikkatle alırsın. Özellikle öyle şeyleri ayrıca bir kenara aldık. Bunların en başında da abi düşmanların daha agresif olmasını gerektiğini söyleyen insanlar vardı. Bu zaten zorlukla alakalı biz dengelemeyi yapmamıştık. Ben demoya da çok karışmak istemedim bu dengelemeye. Çünkü önce bu versiyonu oynasınlar bakalım ne diyecekler diye düşündüm oyuncular için. İnsanlar oynayıp yorumlarına baktıkça abi az çok anlayabildim. İnsanlar daha agresif düşmanlar istiyordu genel olarak. Bu yüzden düşman yapay zekası şöyle bir oynadık. Benim de şüphelendiğim bir konuydu çünkü bu zevk alırlar mı, zevksiz mi gelir vesaire vesaire falan diye. Bir de şöyle bir şey oluyor abi. İzleyenin hissettiğiyle oynayanın hissettiği de farklı oluyor. İzleyen bakıyor ya bu
Yani şöyle olmaması lazım bence. Bir tane işte düşman var. Ben o düşmana gidiyorum. Onu saldırıyorum, saldırıyorum, saldırıyorum. Arka taraftakiler bekliyor gibi bir şey olmaması lazım. Yani sürekli ben onlara gidiyorum değil. Bir kaos olması lazım bir noktada. Anladın mı? Yani ben o düşmanı triggerladığım an o fight başlamalı ve ondan sonra sağa sola kaçma o gelmesi lazım mesela. Yani bilmiyorum. Denemedim. Ama öyle olması lazım. Benim oynadığım side scroll oyunlarda hep öyle çünkü.
kolaydır aslında falan diyor. Ama oynayanı görüyorum ben orada counter içerisinde falan.
Fatal Souls çok teşekkür ederim Prime'da birinci James Kutlu.
O yüzden o izleyenin yorumuyla oynayanın yorumu arasındaki farkı da anlamaya çalışıyorum.
Çok teşekkürler. Hoş geldin.
Ama velhasıl biz kendi içimize sinecek şekilde bir düşman yapay zekasını geçirdik. Bir de zorluk derecesi koyduk ki yani isteyen zor oynasın abi, isteyen easy açsın. Zorluğu değiştirebiliyorsunuz.
İlginç. Okey.
Enemy'lerin üzerine çıkan ünlemleri istediğiniz zaman açıp kapatabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış. Ve Vibration'da isteyen açsın kapatsın diye ayarladık.
Koymamayı düşünmüş olmaları ilginç.
Screen Shake de keza aynı şekilde isteyen olmuştu hani kapatabiliyor muyuz diye birilerini öldürdüğün zaman kapatma olayını. Bunları da ayarlayabiliyorsunuz abi. En çok sorulan şey demolarda key binding olayıydı. Hem gamepad için abi hem de klavye için key binding'i ayarladık. Dodge'u B olarak kullanmak isteyen var ama aslında Dodge'un RB olmasının şöyle bir güzelliği var. Atak tuşu bu parmakta olunca Dodge'un bu parmakta olması daha kolay çünkü hızlıca dodge atabiliyorsun. Diğer türlü şu zaman kaybettirebiliyor diye genelde atağı buraya atanlar dodge'u üst tuşlara atıyor. Yani mantığını anlatmak için söylüyorum yani.
Ben daha çok alıştım öyle olunca. Souls'larda biraz öyle şey oluyor ama.
Souls'larda aslında benim dediğim gibi yapıyor.
Evet.
Souls'larda yukarıda atak tuşları, dodge tuşu
İstediğim gibi değiştireyim.
Aa doğru.
aşağıda.
Aşağıda oluyor doğru.
Tabii atak tuşu aşağıdaysa dodge yukarıda kalıyor genelde.
Yani istediğim gibi değiştirebileyim.
Dodge tuşu aşağıdaysa atak tuşu yukarıda kalıyor gibi.
Prince of Persia'da right trigger yapmıştı.
Öyle olmuyor mu?
Seninki daha iyi olmuş.
Eyvallah. Biz R2'yi silah koyduk. Silah R2 daha mantıklı geliyor diye.
Evet.
Ama R1'i istersen yap şey. Yani R1'i silah yap, R2'yi şey yap yani falan.
Tabii değiştirebiliyorsun artık. İstediğin gibi.
Çinli oyuncu. Şimdi hep dedim ya birilerinin test etmesi önemli diye. Fakat şöyle bir problem var daha. Bugüne kadar test ettirdiğimiz herkes Türktü. Şimdi Türk olması tabii ki de güzel yani bunda bir sıkıntı yok. Fakat şöyle bir problem oluyor. Bu insanlar beni bir şekilde tanıyorlar. Seviyor olabilir, sevmiyor olabilir. Yani önyargıyla bakıyor olabilir. Her şey olabilir. Benim merak ettiğim şey benden habersiz yani bizim bu işten habersiz bir insana oynattırsak keyif alır mı?
Doğru. Doğru.
Bunun için yurt dışındaki test firmalarıyla konuştuk. Bu arada ciddi bütçe istediler. Yani aklın hayalin uçar. Ya onlar için ciddi değil de bizim için ciddi paralar gerçekten yani. Öyle bir bütçemiz yoktu. Dedik biz bunu nasıl yapacağız? Rica minnet oynattıracağımız insanlar olabilirdi ama öyle olsun istemedim. Hani gerçekten bu işe bakıp yorumlayabilecek insan olsun istedim.
Öyle olmaz.
Tam o sırada Çin'den bize enteresan teklifler gelmeye başladı. Oyununuzu Çin'de yayınlamak isteriz diye. Dedim güzel, oyunun Çin'de yayınlamak istiyorsanız tabii o yayınlayabilirsiniz. Oyununuza bakabilir miyiz ama önce bir bakalım oynayalım ona göre teklif edeceğiz dediler. Ve ilk defa Türkiye dışından bir arkadaş, Çinli bir arkadaş aldı ve oyunu oynadı.
E tamam, güzel gelmiş işte.
Oyunu çok beğendik, şahane olmuş bilmem ne falan böyle. Ulan nasıl övüyor? Dedim ki ya saçmalıyor yani sallıyor lan şu anda. Bak oyunu yapan benim. Ben övmem lan böyle yani abartmasın dedim yani. Pazarlama mı koparmaya çalışıyor, yalan mı yapıyor falan filan diye. Hemen gittim arka plandan baktım. Gerçekten oynamış mı oyunu diye. Oynamış lan hakikaten. 5,5 saat gözüküyor. Çin'de bir 5,5 saat oynamış gözüküyor. Yani ondan başkası da oynamadığına göre 5,5 saat biri oynamış.
Görebiliyorlar demek ki.
Yani gün sonunda o yayıncının anlaşamadık. O yüzden hala da bilmiyorum bize yağ mı çekiyordu, seviyor muydu oyunu diye ama onu da duymak güzel hissettirdi. Sonra başka bir Çinli yayıncı geldi. Hatta birkaç tane Çinli yayıncı geldi. Onlara da verdik oyunu. Onlar da çok memnun kaldılar. Yani okey dediler, biz bu oyunu oynamak isteriz dediler ki şu an konuşuyoruz onlarla. Belki siz bu videoyu seyrettiğinizde Çin'de bir yayıncıyla anlaşmış da olabiliriz yani bilmiyorum. Tabii burada test sürecinde değil de abi demo sürecinde demoyu sevmeyenler de oldu. Hani herkes sanki böyle alkışladı onun üzerinden 10 bravo falan filan demedi yani. Demoyu yeterli bulmayanlar da oldu. Olur da zaten herkes memnun edecek dört dörtlük bir iş yapmak iddiası çok büyük bir iddia ki böyle bir iddiayı ortaya asla koymam.
Tabii ki de canım.
Elbette oyunu oynayıp sevmeyen insanlar da olabilir yani bu çok normal abi. Ancak sevmeyenlerin sebeplerine bakınca şu konuya tam bir net açıklık getirmek gerektiğini hissettim. O da oyundan ne beklememiz gerektiği. Yani yanlış beklentilerle oyunu satın almanızı istemem. Çünkü bazı insanlar roguelike, bazıları Souls-like, bazıları da Metroidvania zannedebilir ki oyun hiçbiri değil. Aslında Anomaly Agent hikaye odaklı bir 2D aksiyon macera oyunu içerisinde platform öğeleri barındırıyor, karakter geliştirme barındırıyor, diyaloglar barındırıyor vesaire vesaire.
Allah Allah. Aa, karakter geliştirme de mi var?
İşin aksiyon kısmı zaten ekranda gördüğünüz üzere yetenekleri sergileyip çeşitli düşmanları dövüyorsunuz.
Bak ben bilmiyordum onu ha.
Özellikle abi combo yapmak çok kritik. Yetenekleri doğru kullanmak önemli. Şahsen bana sorsanız en kritik özellik ne diye combo dodge özelliği derim.
Okey.
Oyunun başında öğrettiğimiz bir özellik bu. Normalde XXY kombosu var atıyorum abi. Bu XXY'yi yapabiliyorsunuz ama combo dodge'la da yapabiliyorsunuz.
Ya bu oyunu galiba kolla oynamak daha mantıklı olabilir ya.
Mesela hemen bir örnek göstereyim. Atıyorum XXY yaptığında şöyle bir combo kazanıyorsunuz oyunun belli bir yerinden sonra. Fakat combo yaparken dodge attığınız zaman kombonuz bozulmuyor aslında. Yani mesela X dodge, X dodge bu. Gene aynı combo yapabiliyorsunuz.
Sadece klavyeyle mi oynayacağız, klavye mouse mu oynayacağız acaba bunu?
Dodge'u bol atmak oldukça önemli. Silah finisher'ını da kullanabiliyorsunuz.
Merak ettim.
Her kombonuzun ardından silahınız varsa eğer ateş edip ekstra 5.
Tam bir kol oyunu bu. Evet, kolla oynamak lazım.
bir ekstra combo çıkarabiliyorsunuz.
Öyle gibi gözüküyor. Bakalım yapmışlardır ya.
Veya 4. bir ekstra combo. Combo bitirişlerini silah eklediğiniz anda çok efektif bir hale geliyor.
Düşünmüşlerdir.
Bir de komboyu hakikaten şeyin bozmuyor olması ister istemez bu türün iyi örneklerini oynamış insanların aradığı bir şey oluyor. Yani vurdum vurdum dodge yaptım.
Bir an Orhun nereden konuşuyor dedim.
Üçüncü saldırımı hala yapabiliyorum. Bozmuyor mevzusu bence hakikaten
Var bende kol. Hı.
Ya bizim oyundaki şeye Düşmanların yapısına daha uygun geliyor.
Ama koldan oynamayacağım. Klavyeden oynayacağım. Ekstra challenging olsun
Evet.
Bayağı uygun geldi yani.
Pew Pew Games'e. Bakalım klavyeden yapabilmişler mi?
Ama çok tercih edilen, hatta tercih eden oyun var mı bilmiyorum.
Belli kolu yapmışlar çünkü.
Çok görmedim. Ya aklıma gelmedi varsa da şu an, kusura bakmayın.
Yalan söylüyorum aslında, kolu bilgisayara bağlamak istemiyorum şu an.
Genelde dodge attığım mı komboyu bozuyor hepsi. Onun yapmamalarının sebebini anlayabiliyorum. Neden yapmadıklarını da anlayabiliyorum. Ama oynayanlar artık yorumlayacaklar onu yani.
Ama deneyelim. Klavyeden deneyelim.
Aksiyon oyunumuzun en odak tarafı dediğim gibi macera kısmı, yani adventure kısmı işin hikaye tarafından geliyor. Hikaye içerisinde farklı cevaplar verebiliyorsunuz karakterlere. Fakat verdiğiniz cevaplar her saniye oyunun gidişatını değiştirmiyor.
Üşendim.
Bununla alakalı bayağı beklentisi olan insan gördüm. Hani sanki bir Heavy Rain veya Detroit Become Human'mış gibi verdiğimiz tepkiler her saniye değiştiriyor falan gibi ama öyle bir şey ben mi yarattım? Özür dilerim öyle bir şey eğer oluşturduysa.
Bir de neyi merak ediyorum biliyor musun? Şunu çok merak ediyorum. Acaba Enis oyuna şey koymuş mu? Hikaye dallanıp budaklanıyor mu acaba? İki farklı son var mı?
Verdiğiniz cevaplar her an her şeyi değiştirmiyor. Aslında bunu biz nereden ilham aldık biliyor musun abi? Titanfall 2'den ilham aldık. Ya Titanfall 2 lineer bir oyundur normalde. Çok böyle senaryoda bir şey değiştiremezsin ama robotla konuşabilirsin. Ona bir cevap verebilirsin.
Hayır, olacak.
Bunun bizim oyuna uygun gideceğini düşünüyorum.
8 farklı son olacak oyunda.
Şundan dolayı pixel art bir oyunda yazıları okumak herkese uygun olmayabiliyor. Yani karakter tek bir cevap verdiği zaman yazıları kaçırabiliyorsun, diyaloglara adapte olamayabiliyorsun falan. Bu çok sık karşılaştığım bir durum. O yüzden cevabı oyuncu olarak verirsek ekstradan bu hikayeye ilgi duyabiliriz gibi hissettirdik ve öyle kurguladık. Sonradan da bu cevap verme olayını bazı yerlerde değişikliklere götürelim dedik. Hatta bir duygu sistemi ekledik oyuna. Bazı yerlerde diyaloglar sarıya dönüyor.
Oğlum ne desem anında Enis cevabını veriyor videoda. Çok ilginç ya.
Sarıya döndüğü zaman anlayın ki abi cevap verdiğinizde bir şey kazanacaksınız.
Videoyu izlemişim gibi sanki.
Normalde bu demoda açıktı bu arada. Hangi cevabın ne kazandıracağı belliydi. İşte karşı tarafı mutlu mu edecek yoksa üzecek mi? Bunu demoda görebiliyordunuz. Fakat demoyu yayınladıktan sonra bazı insanlar bununla alakalı ya gözükmesin, oyuncular okuyunca biz tahmin edelim gibi şeyler söylediler.
Cesur Çimen teşekkür ederim. Hoş geldin.
Bize de mantıklı geldi abi. Sevdik bu öneriyi. Değerlendirdik, olur mu olmaz dedik. Olur dedik ve ona göre adapte ettik sistemi. Ona göre değiştirdik.
Okey.
Umarım herkes sever. Herkes severse o arkadaşlara teşekkür ediyorum. Eğer kimse sevmezse o arkadaşlara niye böyle bize bu değişikliği yaptırdınız diyorum. Velhasıl cevaplarınız bazı yerlerde bazı şeyleri tetikleyebiliyor. Bazı ekstra sahneler açabiliyor. Bazı sahneleri değiştirebiliyor ama her diyalog her cevapla beraber değişmiyor ama değişiyor da. Bu arada ben de yazarken isterdim her şey değişsin diye ama lokalizasyon diye bir şey var arkadaşlar ve lokalizasyon çok sert girebiliyor. Ne demek istiyorum? Biz bu oyunu olabildiğince fazla dile çevirmeye çalıştık ve çeviri o kadar kolay bir şey değilmiş.
O ne demek? Okey.
Sonuçta yurt dışındaki firmalarla bir şekilde çalışman gerekiyor. Yurt dışındaki insanlarla çalışman gerekiyor. Yurt dışındaki insanlarla çalışmak için ne gerekiyor? Döviz gerekiyor. Ve oyunda kelime sayısı arttıkça abi din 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 din.
Tabii.
O yüzden yazarken bir yandan efektif yazmaya çalışıyoruz.
Kelime başına para alıyorlardır.
Bir yandan da keyifli yazmaya çalışıyoruz. Bir yandan da lokalizasyon parası artıyor mu lan acaba diyor yazmaya çalışıyoruz. Yani o kadar dengesi zor bir iş ki. Ama yine de istediğimiz kadar dile çevirdik. Borç harç da olsa abi <laughs> bayağı bir dilin altına girdik.
Bayağı çevrilmiş bu arada.
Artık satışlar patlarsa oyun borçlu çıkaracağız.
Abi İngilizce, İspanyolca go over ya.
Yani tarihte ilk oyun yapımcısı olabilirim. Oyun çıkarıp borçlu kalan. Diyalog tarafını da böyle özetledim diye varsayıyorum. İşin platform kısmındaysa abi çok ekstrem bir şey yok. Öyle söyleyeyim.
Niye The Day Before var? <laughs> Liste başı.
Platform odaklı bir yapım değiliz. Platform kısmı biraz daha tatlandırsın diyor orada. O yüzden aşırı zor parkurlar, aşırı arka arkaya atlaması gereken imkansız noktalar falan beklemeyin. Öyle bir amaç gütmedik oyun tasarlarken. Hani Prince of Persia daha yeni çıktı. Onda böyle böyle şeyler var. Sizde niye yok demeyin. Çünkü onda platforming puzzle kısmı mükemmel yapılmış yani ki ona da çok iyi odaklanmışlar.
Bunu kesinlikle oynayacağız.
Haklarını da vermişler. Bizim odak noktamız platformdan ziyade aksiyon ve macera dengesinde iyi bir keyif sunmak.
Okey.
Platform öğeleriyle de Ubisoft'a gözdağı vermişsin abi.
Veremedim oğlum, onu söyleme, onu söyleme. <laughs> Şimdi oyunun modlarına bakalım. Bir klasik hikaye modumuz var. Yani New Game deyince göreceğiniz mod bu. Bu hikaye modu abi 4-6 saat arasında sürüyor. Yaptığımız testlerde 4 saatte de bitiren oldu, 6 saatte de bitiren oldu.
Güzel.
Son çıkan Call of Duty'den daha uzun. Okey bence.
Oynadığınız zorluk derecesi, bu tarz oyunlara yatkınlığınız hepsi belirliyor bu süreyi.
<laughs> 120 lira.
Ama bir şey itiraf edeyim, burada süreyi uzatmamı söyleyen çok fazla insan oldu. Ve uzattık da yani bundan birkaç ay önce çok daha çok daha uzun değil mi? 2 saat daha uzun bir sekansa yakın bir şey vardı. Fakat oynattıkça, test ettirdikçe o süre zarfında uzayan bölümlerin daha zayıflattığını düşündük oyunu. Yani sanki böyle zoraki uzatılmış gibi hissettiriyordu oynarken. Bunu test ettirdikten sonra bununla doğru sonuçlar alınca o ekstra uzatılan bölümlerin hepsini tıraşladık.
Evet, öyle olmaması lazım.
Yani örnek oyunlara da baktım abi. Özellikle Katana Zero, Hotline Miami gibi oyunlar bence bu konuda güzel örnekler. Hikayeyi veriyorlar, bölümleri oynatıyorlar abi. 4-5 saatte de bitirebiliyorsun oyunu yani ve gayet de keyifliler, mis gibi de akıyorlar. Tabii
Bu arada benim buna yorumum var ya, oyun illa uzun olsun diye diretmeye gerektirecek bir şey yok bence. Oyun kompakt olsun, güzel olsun ama kısa olsun. Uzun olunca ne olacak ki?
bitince daha fazlası olsun istiyorsun ama onu istemenin bir sebebi de oyunun damağında güzel bir tat bırakması. Biz dedik ki abi deneyimi keyifsiz hale getireceğimize özü sağlam olsun, daha kısa olsun ama özü iyi olsun.
Evet, aynen öyle.
Tabii biz öyle Katana Zero, Hotline Miami gibi izlemiyorum yani de. Bunlar gerçekten çok iyi oyunlar çünkü ama gereksiz uzun yapmanın oyunu aşağı çektiğini düşünüyorum. Zaten testlerde oyunu kısalttıkça insanların memnuniyetinin de arttığını gördük yani. Ondan sonra iyice emin oldum gereksiz uzatmamak gerektiğini. Fakat tekrar oynanabilirlik de önemli. Bu yüzden New Game Plus modunu oyuna ekledik. Ben çıkışa yetişip yetişmeyeceğinden emin değilim ama yetiştirmeyi başardık.
O ne demek?
Yani başardık diye tahmin ediyorum bu videoyu izlediğinizde. Bu New Game Plus modunda aldığınız tüm geliştirmeler, oyun içinde kazandığınız tüm ekipmanlar, kombolar falan duruyor ve oyuna sıfırdan öyle başlıyorsunuz.
Hayır, tekrardan.
Özellikle oyunu normalde bitirdiyseniz hard modda New Game Plus'ta denemenizi tavsiye ederim. Özellikle hard mod daha da hard oluyor New Game Plus'ta.
Okey.
Yani hard plus gibi düşünebilirsiniz. Normalde normal plus oluyor. Bence daha farklı, daha keyifli, daha enteresan bir zorluğu var ve o da mücadele hissini güzel veriyor. Fakat bu da yetmez diye düşündük.
Okey.
İnsanların nasıl tepki vereceğini merak ettiğimiz bir mod daha geliştirmek istedik.
İsteyene neden olmasın böyle bir şey?
O henüz yok ama yetişecek, birkaç hafta içerisinde yayınlanacak. Modun adı Rogue Agent Mod.
O neymiş?
Türkçesini Serseri Ajan modu diye çevirdik. Bence güzel ve komik oldu. Oyuna girdiğiniz zaman göreceksiniz Coming Soon olarak yazıyor. Birkaç hafta içerisinde çıkacak ki zaten onun haberini de veririm. Bu bir roguelike challenge modu aslında. Oyun içerisinde gördüğünüz şeyleri oyuncuların üzerine karışık atacağımız, her girdiğinizde farklı bir şeyle karşılaşacağınız, öyle birden ilerlemeye çalışacağınız ve öldüğünüzde başa döndüğünüz bir mod.
Anladım. Aynı tecrübeyi yaşamayacağım. Başka bir tecrübe yaşayacağım.
Karşılaşacağınız zorlukların devamlı değişmesi falan, bossların böyle farklı şekilde bir araya gelmesi falan enteresan bir şey çıkaracak diye düşünüyorum.
Bir daha oynadığımda. Okey.
Hala daha test aşamasındayız, o yüzden tam tarih veremiyorum ama netleştiğinde veririm tabii. Neyse, umarım oyunla ilgili kafalarda soru işareti bırakmayacak şekilde özet yapabilmişimdir. Çok fazla böyle şey anlatmadan. Tabii bunlar dışında oyun eklemek istediğimiz daha bir sürü şey vardı. Fakat bunların hepsini ekleme imkanımız olmadı. Bu yüzden bazı bitmemiş yerleri oyundan çıkarttık.
Oo, bu çok güzel gözüküyor.
Çünkü bitiremeyeceğimizi fark ettik. Hani aksayan yeri aksak şekilde koymaktansa hiç koymayalım dedik. Bu arada müzik konusunda hiç değinmedim ama müzikler gerçekten şahane oldu bence. Lockpick'ten Ali Borutçuoğlu aynı zamanda müziklerimizi de besteledi. Müthiş bir iş çıkarttı yemin ediyorum. Teşekkür ederim ona. Yani ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Sonrasında Berkan Cesur da projeye katkı sağlamak istedi. Ondan da 3 adet parça aldık abi oyunda kullanmak için. Ona da çok teşekkür ediyorum. Yani müzik konusunda kafam bayağı rahat.
Güzelmiş ha.
Sonuç olarak işin özü abi Anomaly Agent çıktı. Almak isterseniz Steam, Xbox ve Switch'te var. Steam Deck'e de tam uyumluyuz fakat Steam abi yeşil tik vermedi bize. O da enteresan bir hikaye. Ben sandım ki Steam Deck direkt verify veriyor eğer sen oyununu Steam'deki uyumlu yaparsan diye.
O ne demek? Ha, Steam Deck. Okey.
Biz uyumlu yaptık. Başvurmak istedik. Ulan başvurma butonu yok ki. Böyle başvuramıyorsun hani nereden başvuracağız diye bakıyorsun. Mail attım, biz Steam Deck'te başvurmak istiyoruz diye. Onlar dediler ki başvuru diye bir şey yok Steam Deck'te. Siz oyunu çıkarıyorsunuz. Biz de canımız istediği zaman bakıyoruz, inceliyoruz ve yayınlıyoruz.
O neymiş öyle ya?
Onay veriyoruz, vermiyoruz dedi. Vay dedim arkadaş yani hani <laughs> Tamamen şans abi. Büyük ihtimalle oyunu oynayan kişi sayısı fazla oldukça veya belki de Steam Deck'te aldıkça, bilmiyorum artık nasıl oluyor bu.
Hadi inşallah.
O onay daha hızlı oluyor veya daha yavaş oluyor ama onaylıyız yani onaylıyız gibi düşünebilirsiniz çünkü biz test ettik.
Cesur Çimen Prime'la çok teşekkür ederim. Birinci ayımız kutlu olsun. Hoş geldin.
Ben oyunu iki kere bitirdim Steam Deck'te yani hiçbir sıkıntı görmedim. Cayır cayır çalışıyor. 24 Ocak'ta oyunumuz Anomaly Agent çıkacak. Onun için bir figür geldi İzmir'den Serhat sağ olsun. Kendi elleriyle yaptı.
Gördüm bu figürü, çok güzel yapmış.
Adam bayağı figür yapıyor abi. Zaten YouTube kanalında falan paylaşıyor figürleri.
Videoya koymuş. Çok tatlı olmuş bence. Tatlı hareket videoya koyması.
Twitter'ında da paylaşıyor. Ay çok heyecanlandım lan. Vay yalnız ağır. Yani malzemesi kaliteli. Abi hiç anlamam bu işlerden malzeme kısmından falan ama ciddi söylüyorum malzemesi kaliteli. Şuna baksana. Şimdi bunu böyle oğlum bayağı profesyonel bir iş çıkartmış ya. Vallahi yemin ediyorum inanılmaz iyi duruyor yani. Bunu evin baş köşesinde gururla sergileyeceğim. Ya şuna bakar mısın ya? Ya muhteşem duruyor ya. Merak edilen sorular. Epic Games'te niye yoktunuz diye çok fazla sorun oldu. Epic'e başvurmak için abi hazırlanamadık çünkü Steam'in TL kaldıracağını bilmiyorduk. Yani geç öğrendik. Malumunuz sonbahar döneminde çıktı. Steam TL kaldırdıktan sonra da fiyatların bu kadar uçacağını açıkçası düşünmemiştim. Gene belli bir oranda makul kalabilir gibi gelmişti. O yüzden milletin Epic'e böyle hurra diye saldıracağını hiç akıl edemedim açıkçası.
Bir kere daha söylüyorum.
Tabi
4 dolar çok okey.
Aralık ayında millet hurra diye Epic'e saldırdığında da bizim için başvurmak adına geç oldu. Yani başvurumuzu yapacağız. Bir sıkıntı çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama çıkabilirsek Epic'e de ilerleyen dönemde çıkmaya çalışacağız. Ama dediğim gibi belki bir sıkıntı çıkacak. Belki başka bir şey çıkacak. Epic'in prosedürlerinden emin değilim. Hiç gelemeyebiliriz. Gelişmelerden haberdar edeceğim. Xbox'ta ve Switch'te ön sipariş açıkken Steam'de niye ön sipariş açmadın diye soranlar oldu. Steam'de ön sipariş açamıyoruz arkadaşlar. Öyle bir imkan vermiyor Steam bize. Çünkü Steam bağımsız yapımcılar insanları dolandırmasın diye olsa gerek ki bağımsızlara ön sipariş imkanı vermiyor. Sadece büyük yayıncılara, bilinen yayıncılara veriyor. Yani benim elimde olan bir şey değil, yoksa ben açarım yani. PlayStation'da niye çıkmıyorsunuz? Bizim konsol tarafında partnerimiz Naisu, zaten oyunu sayfasına girdiğinizde Naisu'yu göreceksiniz. Naisu'nun elinde de Xbox ve Switch vardı. Bu yüzden biz de Xbox ve Switch'e port yaptırdık. Bu süreçte PlayStation'a çıkmaya çalıştık ama
Tam onu diyecektim. O zaman büyük bir ihtimal portu kendileri değil yaptırmışlar diyecektim. Portu yaptırmışlar, okey.
PlayStation Türkiye tarafına Developer
Yani bu da şu demek oluyor. Oyunu sen yapıyorsun, tamam mı, bir platform için. Ondan sonra adamlara yolluyorsun. Adamlar alıyorlar. Şey yapıyorlar. Sen söyle adını. Oraya portluyorlar oyunu. Diğer platforma. Öyle anlıyorum.
Kit'i göndermiyor. Developer kit'i olmadan da oyunu oraya çıkartamıyorsunuz. Bu süreçler öyle kolay değil yani. Bir anda isteyince pat diye abi developer kit elinize gelmiyor. Yani bu zaman alan bir süreç. O yüzden bunu halletme şansımız olmadı ama önümüzdeki dönemde halledip PlayStation'a çıkmayı planlıyoruz. Eyvah dediğimiz nokta. Oyunun PC ve Xbox durumları şu an güncel halde fakat Switch için bir Day One patch'i bekliyoruz.
Neymiş o?
Siz bu videoyu seyrettiğinizde o patch çıktı mı çıkmadı mı not düşmüşümdür buraya ama çıkmadıysa da çıkacaktır ya bugün ya yarın. Çünkü Switch'te abi confirm ve back tuşları ters kalmış diğer Switch oyunlarına nazaran. Bunu düzelttik patch'le beraber. Bir de oyunun yarısından sonra ilerleyen bölümlerde bazı noktalarda FPS sıkıntısı yaşadık Switch'te. Bunu da düzelttik. Patch'i de Nintendo'ya haber ettik. Nintendo'nun son kontrolden geçirip onaylaması lazım. Elbet patch çıkacak ama oynayanlar bir iki sıkıntı yaşarsa akıllarında olsun. Kusura bakmayın, özür diliyorum bunun için yani. Kontrol ederken kaçırdığımız bir nokta olmuş. Gene oyunu oynarsınız yani, sıkıntı yok ama bazı yerlerde böyle dertler var, lütfen bilginiz olsun diye önden paylaşmak istedim.
Ben anlamadım.
Ay her şeyi açıkladım gibi hissediyorum sanki konuşmam gereken.
Tuşları değiştiremiyor muyuz ya?
Ya bakmayın böyle sanki her zamanki video yayınladım ama oğlum hakikaten yani çok enteresan bir şey. Hatta siz bu videoyu seyrettiğinizde incelemeler çıkmış bile olabilir oyunu yani. Ne dedi millet, ne yaptı, ne etti hiçbir fikrim yok. Yani İyi abi rahat ol deyip duruyorlar ama sonra çıkıp böyle ulan bunu mu yaptınız falan, ne bileyim oğlum yani hiç bilmiyorsun ki. İlk defa yaşadığım bir süreç bu yani. Ve tüm şeffaflığıyla paylaşmaya çalışıyorum ne hissettiysem, ne yaşadıysam.
Değiştirilebiliyor. Okey.
Bundan sonraki süreçte de emin olun ki yani bir 2 hafta sonra, 3 hafta sonra ne oldu bu süreçte, neler oldu diye bir derleme toplama videosu da yaparım. Hem sektörü merak edenler, hem benim ne yaşadığımı merak edenler, hem bu işlerin nasıl sonuçlandığını merak edenler görmüş olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Anomaly Agent yayında.
Görüşürüz.
Vallahi dedim.
Hadi deneyelim bakalım.
Yayında.
Elinize yüreğinize sağlık şimdiden.